Buyurun teyzeciğim, nasıl yardımcı olabilirim?
Emekli maaşımı çekecektim kızım.
Siz dinlenmenize bakın, ben hemen hallediyorum.
Zehra'dan mükemmel bir sayı.
İstediğim zaman kullanabileceğim ama paramın da değerleneceği bir hesap arıyorum.
Ara hesap tam dördüğünüz ürün. Üstelik bir de çok cazip, hoş geldin faizi bulunuyor.
Derya güzel karşılıyor.
Afiyet olsun.
Ve servis Gabi'den.
Farklı ihtiyaçlar için nakde ihtiyacım var.
Sky Limit'te limitleriniz yüksek. Dilediğiniz gibi kullanabilirsiniz.
Kübra harika yükseliyor.
Yo hayır, gelmenize gerek yok Alp Bey. Uzaktan onay ile işleminiz tamamlandı bile.
Cansu ustaca tamamlıyor. O da ne? Müşteri Melis'e kart gösteriyor.
Platinum kartınızda kat kat World Bank sizleri bekliyor. Güle güle kullanın.
Ve bugün de VakıfBank güçlü kadrosuyla yüzleri güldürüyor. VakıfBank çalışıyor, Türkiye kazanıyor. VakıfBank daima seninle.